Hepinize selam dostlarım, ben swendy arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok güzel bir konuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar craftrise'da nasıl bedava pelerin alır onun hakkında konuşacağız. Video başındayken like atmayı ve değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman ilk partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partta sizlerle beraberiz ama ben kardeşim 12'den demir, tamam. 12'den demir alıp yan tarafa gideceğim arkadaşlar. Video başındayken like atmayı ve değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün cidden çok güzel bir konuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar craftrise'da nasıl bedava pelerin alabilirsiniz onun hakkında konuşacağız. İlk başta şöyle biricimizi çekiyoruz. İlk başta kardeşim herkese kıracağız. Herkes bize fake diyor ama bilmiyorlar ki ben gerçeğim. Sadece VIP'm var diye beni fake sanıyorlar. Harbi ayıp arkadaşlar. Harbi ayıp, yakışmıyor. Hemen şuradan bir clutch. Hop, tutunduk tutunduk kardeşim. Kardeşim tutunduk. Arkadaşlar konumu biraz sonra geçeceğim. İlk başta şu adamı öldürmem lazım. Videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın bu arada. Hemen git kanka. Tamam. Çok iyi. Adamı eledik. Şimdi buradan bir tane TNT alıyoruz kardeşim. Biraz daha blok alacağız. Biraz daha blok alacağız. <clears throat> Arkadaşlar bu arada açıklamada Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlerle çok güzel videolar çekeceğim. Şu an aklımda birkaç tane video konusu var. Yani sizin videomu alacağım konular var arkadaşlar. Size videolar konuk olmak istiyorsanız kesinlikle Discord'a gelmeyi unutmayın. Hemen kardeşim yan tarafımıza gireceğiz. Hafiften ben konuma geçeyim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere craftrise'de bir tane lonca açtım. Ve loncamız şu an az kaldı, yani dolmasına az kaldı. Yani siz bu videoyu izlerken dolabilir. Belki taşabilebilir yani, öyle söyleyeyim size. O yüzden arkadaşlar videoyu izleyen herkes katılmayı unutmasın derim ben. Yani şimdi arkadaşlar şöyle ilk baştaki cape'imizi göstereyim. Şu an loncamızın cape'i bu arkadaşlar. Ama biz bunu şöyle bir şey yapıyoruz. Her hafta arkadaşlar ben yeni bir cape getiriyorum lonca ve cidden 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 çok tatlı oluyor bu. Ne yaptın lan sen? Bittin oğlum. Oğlum bittin sen. Bir dakika bir dakika bir dakika kardeşim. Bir dakika kardeşim, senin hayatını karartacağım. Oğlum bu ne yaptı lan bize? Bir dakika şöyle bir yatağımızı kaplayalım. Tamam, çok iyi. Şimdi arkadaşlar konumuza devam edelim. Ben her hafta bu loncanın cape'ini değiştireceğim ve cidden güzel güzel cape'ler var elimde. Her hafta çok güzel cape'lerle sizlerle olacağım. Böyle şeffaf cape'ler mi dersin? Normal çok güzel cape'ler mi dersin? Her şeyi getireceğim arkadaşlar. Sizin için elimden gelenin en iyisini yapacağım. Ve gerektiği eğer ki loncamızda dolarsa yani ben bunun üye limitini de arttıracağım arkadaşlar. Yani o yüzden korkmayın ki ben gelemeyeceğim diye. Ama o yüzden ben şimdiden size söyleyeyim. Lonca şu an doldu sayılır. O yüzden kesinlikle gelmeyi unutmayın. Yani siz bu videoyu izlediğinizde inşallah dolmamıştır diyebilirim. Ama üye sayısı eklenecek. Onu da söyleyebilirim. Şöyle de bu adamı kırmamız lazım. İlk başta bu adamı kırmamız lazım. Kutular yaratıyor bize. Kırmızı kırmızı kırmızı. Şimdi buradan kankacığım bana bir tane bundan veriyorsun. Bundan veriyorsun. Bundan veriyorsun. Biraz daha blok var. Tamamsın. Tamamsın tamamsın tamamsın. Şimdi oğlum bizi kim kırdı? Oğlum bizi kim kırdı lan? Öl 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 öl. Tamam bu da gitti. Tamam bu da gitti kanka. Şimdi artık kırılma vakti. Bir kez daha öldüreceğim seni. Bu da son öldürüşüm olacak. Ondan sonra artık seni buralardan göndereceğiz kankacığım. Abi video mu? Evet kankacığım video. Bu arada sana selamlar. Evet videoyu da çıktın. Hayırlı olsun diye bilirim. Şimdi ilk başta ne yapıyoruz? Baş şuradan iki tane blok çekiyoruz. Bir tane TNT koyuyoruz. Bir de buraya su koyuyoruz ki adam gelemesin hani.
Anlarsın ya arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde şimdi bu adamı öldürmemiz lazım. Nasıl öldüreceğiz? İki tane hit atacağız. Aga dur bir dakika, adam bizi hit at. Hop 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 hop. Öl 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 öl. Oğlum öl la, öl öl öl. Tamam çok iyi. Bu adamı da kestiğimize göre iki tane gap almamız lazım. Bir tanesini yiyoruz kardeşim. Bir tane daha çıktı. Tamam çok çok iyi. Oyunu bayağı hesaplı oynadık. Bence bu oyunu kazanacağız. Ben öyle hissediyorum. Bence bu oyunu kazanacağız arkadaşlar. Şimdi ortaya da gidelim. Yani dediğim gibi arkadaşlar loncaya da gelmeyi unutmayın. Loncamız da cidden çok iyi oldu ve morla biz kalmışız sadece. Hangi oyun bitti anlamadım lan. Hangi oyun bitti arkadaşlar? Bizi kim kırdı? Oğlum bizi kim kırdı bu arada? Onu çok merak ediyorum. Harbiden bizi kırmışsın kanka. Kalbimi de kırdın. Sadece beni kırsaydın iyi. Evet arkadaşlar ikinci partla sizlerle beraberiz ama ben şuradan kardeşim 12 tane demir alıp yan tarafa gireceğim. Arkadaşlar daha demin kez Superman geldi, kazandık ama kalbim cidden çok kırıldı be. Aga kalbim kırıldı. Hemen kankacığım mavicim sen orada beklerken ben seni hemen kırmaya geliyorum. Arkadaşlar bu arada loncamız cidden dolmaya az kaldı yani size ben tavsiyem direkt gelmeniz yani. Gelmek istemeyen gelmeyebilir tabi lonca. Çünkü zorunlu bir şey değil, ben sizin için açtım. İsterseniz gelirsiniz. Neyse ben konuma devam edeyim kardeşim. 10.000 abone oluyoruz be. 10.000 abone oluyoruz arkadaşlar. O yüzden kesinlikle abone olmayı unutmayın. Çok az kaldı. Herkes abone olursa bence cidden çok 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 hızlı bir şekilde 10.000 oluruz. Hop ok yedik. Oğlum oradan oraya nasıl atlayamam? Nasıl atlayamam? Bir dakika. Oğlum o da geldi, o da geldi. Bir dakika dur. Sen bir git. Tamam o gitti. Ben o zaman onu kırayım bir dakika. Mantıken öyle yapmam gerekiyor. Mantıken öyle yapmam gerekiyor. Bir dakika kanka, ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum. Ben geliyorum kardeşim. Selam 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 selam. Hop abi o yemem. Onu yemem kanka işte. Hemen şöyle biraz yukarı çıkacağım. Bir tane daha almana izin veremem. O yüzden kardeşim. Aa, ağzına sıçayım. Oğlum niye bu kadar çekişmeli olmak zorunda? Hadi ya. Artık öl. Hah tamam. Bir dakika. Şimdi bittin işte ama. Şimdi bittin. Bitişin geldi. Kanka onu yeseydin keşke ya. Oğlum adam bizi kıracak. Adam bizi kıracak. Kıracak. Yok kıramayacak. Tamam çok iyi. TNT falan mı alsam? Ne yapsam bilemedim ki oğlum. Bu adamı elememiz lazım. Bir dakika. Şöyle şöyle şöyle. İnşallah öldürürüz şimdi. Bu son şansımız çünkü. Ya o bizi yiyecek ya biz onu. Hadi bakalım. Gel kardeşim buraya. Gel kardeşim buraya. Ben şuradan çıkacağım şöyle. Tamam. Şimdi bittin. Şimdi bittin. Şimdi bittin. Şimdi bittin. Şimdi bittin. Aa! Oğlum bu çocuk kafayı yemiş olmalı. Demir set almış bir de oğlum, biz ne yapacağız? Bir dakika. Geliyor mu? İyi gelmiyor en azından şu an. Şu an gelmiyor. Şu an birazcık avantajlıyız. Hadi bakalım. Bu avantajı dezavantajı çevirmeyelim. Bu avantajı dezavantajı çevirmeyelim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kardeşim. Kardeşim. Oğlum ne yaptım? Uy! Kırdım mı? Aa, yes. Yes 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 yes. Oğlum çok iyiydi. Chat o TNT jump neydi? Arkadaşlar harbiden çok iyi bir TNT jump attık bu arada. Bunun sayesinde oyunu kazanabiliriz. Ve bu arada videoyu izliyorsan selamlar sana. Şimdi bir dakika, bu adamı ilk başta <laughs> öldürmemiz lazım. Sen cidden agresif bir çocuksun biliyorsun değil mi? Hop aga çok iyi. Neyse en azından yolu yok ettik ya, öyle de düşünebiliriz yani. TNT jump ne kadar yapamamış olsam da daha demin ki TNT jump'tan sonra koymadı yani. Oğlum bir dakika, blok ver blok ver.
Blok ver. Oğlum bu başımızın belası olur. Vallahi var ya bu şu an hırslandı. Bir şeyler falan alıyor kesin. O yüzden bir dakika ne yapmamız lazım? Hiç buna yol yapmayalım. Bence yolu kıralım arkadaşlar. Bence yolu kıralım. Ama kırılmayı göze almam lazım bu şeyde tabii. Bir dakika 30. Şuna bir ateş topu sallarız bence. Ne dersiniz? Bence bir ateş topu yer o. Hadi kanka hadi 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 hadi. Hadi kanka tamam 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 tamam. Hop ver bakayım. Hadi bir dakika dur şimdi. Yolu atalım atalım. Tamam yemedi onu. Çocuk da biraz zeki çıktı. Çocuk da biraz zeki çıktı. Buradan altın alıp kendimize demir set yapmamız lazım. İlk başta bu. O kesin bize yol yapacak. O kesin bize yolunu yapacak. Bak şu an hissediyorum yol yapıyor. Şu an hissediyorum. O yüzden ben gidip base'den alacağım şeylerimi. O yüzden ben gidip base'den alacağım. Çok hızlı dönmemiz lazım. Çok hızlı dönmemiz lazım. Tamam o yan tarafa gitti. İyi iyi güzel. Şu an atalım bir kılıç alalım kendimize. Ondan sonra set falan. Ve tamam öldü çok iyi. En azından ortaya yol yapmış oldu. Bizim bir yaradın kanka <laughs> teşekkür ederim. Bir TNT daha mı alsam? Ya da TNT iyidir. Ve. Bunları güçlendirip blok. Tamam. Çok iyi bir durumdayız şu an. Çok iyi olmasa da iyi bir durumdayız. Hemen yan tarafa gidelim. Hemen yan tarafa gidelim. Ve oyunda 3 tane takım kaldı. Bence bunları çok hızlı elememiz lazım. Dakika şuradan şuraya atlasam ne olur? Evet. Oha oğlum çok iyi clutch'tı. Çok iyi clutch'tı. Çok iyi clutch'tı. Kanka sen elendin. En azından madenlerin bizim oldu. Harbiden adamsın. Oğlum böyle bir insan işkence etmeyi niye bu kadar seviyorum ki oyunda? Sarı yaşamıyor. Morla biz kaldık. Sanırım bir fight dönebilir. Ama hiç sıkıntı yok bize. Hadi bakalım. Kanka neredesin? Base'in nerede? Oğlum base'in neredeymiş? Sıçtık. Sıçtık chat. Sıçtık. Harbi sıçtık. Bir dakika. Oğlum ona ne yapacağız? Bir ateş topu atacağız. Tutar inşallah o. O inşallah tutar. Ama adam bence bize gidene kadar biz ona 100 kere gideriz gibi. Ona 100 kere gideriz. Ama ölmezsek tabi. Hadi ölmezsek kardeşim. Ölmezsek gideriz ona. Ölmezsek gideriz. Ölmezsek gideriz. Şuradakileri de aldık. Oğlum kırdım lan seni. Oğlum yaktım lan façanı. Ama adam bence bizim şu an base'e vardı. Adam bizim base'e vardı. Biz onun base'ine vardık. Hadi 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 hadi. Adam eğer ki atlasa tamam vardık. İyi. Şu an çok iyi. Tamam direkt kıracağım ben bunu. İnşallah yolda falan düşersin kanka. Hop kırdım. Tamam çok iyi. O adam bizim oğlum adam bizim base'e varmış bile ya. Chat ya. Ona zekice oynamamız lazım. Bence kumpas kurmamız lazım ona. Biraz daha ver kanka tamam. Tamam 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 tamam. Biraz daha alıyorum. Bir tane daha bunu alıyorum. Abi çok iyi. Abi çok iyi çok iyi çok iyi. Bir altında ya da boş ver altında falan başlayacağım. Onu direkt kesmem lazım. Onu direkt kesmem lazım ama ona nasıl gideceğim? Ona yaklaştıramam. Garip teknikler denememiz lazım. Şöyle bir atlayalım. Şöyle bir atlayalım. Evet ölelim hatta. Direkt ölelim yani. Kanka bu nedir böyle? Oğlum çok kolaydı lan. Evet arkadaşlar.